Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere crop hırkanın çiçeklerini yapmıştık önceden. Ben daha bir sürü yaptım, onlara ekledik. Şimdi 6 yaş olaraktan crop hırkaya başlayacağız. Önce lastikle başlıyoruz. Şiş numaramızı söyleyeyim size. 8 numara, 7 numara da kullananlar var arkadaşlar ama ben 8 numara deneyeceğim. İpim mavi seçtim. Mavi bence renklere de biraz uyumlu olacak gibi geldi. Evet, videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama şu an mavi seçtim ben. Hobiko Kuzey yazıyor üstünde. Bunu seçtim. 46 ilmekle başlıyoruz arkadaşlar. 46 ilmek lastikle. Lastik 8 sıra olacak bu arada arkadaşlar. 8 sıra lastik olacak. Şimdi başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilmek çekimimize başlıyoruz. Başladık. Dediğim gibi 46 ilmek 6 yaş için örüyoruz. Daha sonra bir de 8-9 yaş için deneyeceğiz. Yani fazla aslında bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta her ilmeğe göre bir hani mesela bir yaş için 2-3 ilmek arttırabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum. Bakalım bu nasıl olacak. Ben de pek bir fikrim yok açıkçası. İlk defa deniyorum. Dediğim gibi ben her şeyi sizinle beraber ilk defa deniyorum. O yüzden mesela beni izlerken, yeni başlayanlar beni izlerken daha iyi olabilir. Onlara daha iyi örnek olabileceğimi düşünüyorum hani açıkçası. Çünkü ben bu işe gerçekten bilgisiz video izleyerek başladım arkadaşlar. Şu an crop hırka yapılışının videosunu izlemedim. Size video <laughs> çekiyorum. Bakalım gerçekten becerebilecek miyim çok merak ediyorum. İnşallah beceririm. Şimdi buraya 6 yaş için 46 ilmek yapıyoruz. Ben böyle yapıyorum. Daha olmadığını biliyorum. Çekeceğim. Ay, sayacağım birazdan ne kadar olduğunu. Dediğim gibi numaramız 8 numara ama isterseniz siz 7 numarada kullanabilirsiniz. Benim elim biraz sıkı değildir. O yüzden biraz da salaş olması gerekiyor bunun. O yüzden ben 8 numara kullanıyorum açıkçası arkadaşlar. İnternette de öyle okumuştum. Evet arkadaşlar, şimdi tam 46 ilmek oldu. Saydık bunları. Şimdi arka yüzünü yapıyoruz. Yani ceketin arka kısmını, hırkanın, crop hırkanın arka kısmını yapıyoruz. Dediğim gibi bu crop hırkada 8 tane 8 sıra lastik olacak. Yani kollarında da 8 sıra lastik olacak. Diğer arka kısmında, ön kısmında da 8 lastik olacak. Kuralımız bu arkadaşlar. Şimdi lastik için bir ters bir düze başlıyoruz. Bu kısım fazla vaktinizi almasın diye ben yapmaya başlıyorum. 8 lastik olduktan sonra size tekrar iletişime geçeceğiz. <laughs> Yani videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi lastik örmeyi zaten bilmeyen yoktur. Bir ters bir düz olaraktan böyle başlıyoruz. Bir tane. Bir de lastiğin en zor kısmı ilk sırasıdır arkadaşlar. Size de öyle geliyor mu bilmiyorum. Bana çok zor geliyor. Hem video çekip de hem lastik örmek şu an biraz gözümde büyüdü. O yüzden lastik kısmını videodan şöyle bir ters bir düz olaraktan şöyle göstereyim arkadaşlar. Lastik örmeyi zaten bilmeyen arkadaşlarımız yoktur. Evet arkadaşlar, şimdi 8 sıra lastik ördükten sonra toplam uzunluğu 6 yaş için toplam uzunluğu bir saniye bakıyorum notlarıma. 60 olacak. Yani 60 olacak derken 60 tane düz örgü öreceğim. Düz örgü ördükten sonra tekrar görüşmek üzere. Ama hiç hani eksiltme, kısaltma hiçbir şey yapmadan dümdüz 60 tane 60 sıra öreceğim, daha doğrusu öyle diyelim. Her sıra kolda işte belde lastikler hep 8 sıra olacak arkadaşlar. Şimdi de 60 sıra düz örgü örüp yeniden sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, ben geldim. Nasıl geldim? Arka kısmını bitirip geldim.
O benim.
50 sıra demiştik. Ay, 60 sıra demiştik ama ben uzunluğu 50 sıra yaptım.
Benim o.
Çünkü Nisa yine elimden aldı size göstermeden. Çünkü Nisa kıskanç. 50 sıra demiştim. Ay, 60 sıra demiştim ama 50 sıra yaptım. Çünkü bence 6 yaşa 50 sıra yeter gibi geldi. Dediğim gibi arkadaşlar bu tam olaraktan şey, yani nasıl desem size. Bakayım Nisa'cığım. Tam bir göz kararı yani, şu işlemlerle inanın gitmiyorsunuz arkadaşlar. Eksiltmeyi, alçaltmayı <laughs> neyse yani. Kendi kararınıza göre yapabilirsiniz. Şimdi ön kısma başladım ben. Ama önce arka kısmını Nisa'nın elinden aldım, göstereyim. Şöyle uzunluğu. Bence uzunluğu gayet iyi oldu 50 sıraya. Çünkü daha fazlası dümdüz ördüm arkadaşlar. Arkası da böyle gördüğünüz gibi ters. Lastiğim yine 8 sıraydı zaten. Onlarda bir değişiklik yok. 46, evet 46 ilmekten 50 sıra ördüm arkadaşlar.
Kişiler.
Evet, Nisa'nın standart, ben video ile ilgilendiğimde her zamanki tavırları. Şimdi ön kısma başladım arkadaşlar. Önde şimdi 8 lastik yapıp 8 sıra lastik yapıp, bu arada kaçla başladık öne? Öne kaç sırayla başladık? Bir saniye, 26 sırayla başladık. 20 tane öreceğiz. 24 sırayla başladık. Dur bakayım. 24 sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24. 24 sırayla başladık arkadaşlar. 24 ilmekle başladık. Şimdi 8 sıra lastik öreceğiz. Lastikten sonra bu şekilde düz öreceğiz. 20 sıra.
20 sıradan sonra tekrar birlikte olacağız. Çünkü eksiltmelerimiz olacak arkadaşlar. Şimdi dümdüz öreceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle 20 sıra düz ördükten sonra şimdi eksiltmelerime geçiyoruz. Ah, bir saniye şişim. Bakayım anneciğim, şişim düştü arkadaşlar. Nisa ayrı bir telden, biz ayrı bir telden. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane alıyoruz. Bakın. Şöyle iki tane alıp eksiltiyoruz. Şöyle iki tane alıp eksilttik. Şimdi bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Başka hiçbir eksiltme yapmadan ilerliyoruz. Bu sırayı böyle bitiriyoruz. Arkasını da hiçbir eksiltme yapmadan bitireceğiz arkadaşlar. Böyle. Şöyle hiç eksiltme yapmadan normal düz bir şekilde gidiyoruz. Benim size söylemek istediğim şey var arkadaşlar. İki sırada bir eksilteceğiz. Yani arkayı ters ördükten sonra öne geldiğimizde düz örerken yine eksiltmeyeceğiz. Yani bir kere eksilttik arkayı diyelim, ay önü. Arkayı düz ters ördük. Ondan sonra önü düz örerken eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. İki sırada bir eksiltme yapacağız. Şöyle şu da bitti. Hemen. Yani burada zaten eksiltmemizi yapmıyoruz. Şimdi ikinci sırada da eksiltme yapmayacağız arkadaşlar. Üçüncü sırada eksiltme yapacağız yani. Yok, beşinci sırada yani. Evet. Şöyle arkadaşlar. Ah, gitti kameramız. Bir saniye şöyle düzeltelim kameramızı. Şöyle hiç eksiltme yapmadan ilerliyoruz. Şimdi bir ön sırayı da bir eksiltme yapmadan tekrardan öreceğiz. Ondan sonra dediğim gibi bir kere daha öreceğiz. Çok basit bir şekilde. Yani toplamda 2 sırada bir, yani 4 sırada bir, arkayı da sayarsak 4 sırada bir eksiltmelerimiz olacak. Evet, zaten çok kolay. Dediğim gibi. İnanın bu hırka ön mesela inanın bir saatten daha önce bitiyor. Yarım saatte önü bitirebilirsiniz. Arkada işte bir 2 saat olsun en fazla arkadaşlar. Yani toplasam eğer. Evet arkadaşlar, tekrar öne geldik. Dediğim gibi önde eksiltme, azaltma hiçbir şey yapmadan bu sırayı da normal örüyoruz. Şöyle göstereyim. Yani benim size anlatmak istediğim çok basit bir olay aslında.
Yani toplamda arkalı önlü gidersek 4 sırada bir eksiltme yapıyoruz. Yani 3 sıra bir önü eksiltiyoruz, sonra 3 sıra gidiyoruz, sonra 4. sırada tekrar eksiltiyoruz. Önden eksiltmelerimiz olacak. Şu an size ne kadar boyut olduğunu söyleyemeyeceğim. Ne kadar eksiltme yapacağımı söyleyemeyeceğim. Ben göz kararı olarak yapıyorum biliyorsunuz ki. Eksiltmelerim bitince tekrar hemen videoya bağlanacağız zaten. Şöyle hiç eksiltme yapmadan bu sıramızda tekrar bitirdik arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle bitirdik arkadaşlar. Şimdi arkayı normal örüyoruz ve önde dönüşte bir daha eksiltme yapacağız. Şöyle yapalım. Şöyle hızlı hızlı. Ben hızlı acele edince daha şey böyle elim ayağıma dolaşıyor derler ya. Öyle oluyor arkadaşlar. O yüzden size hızlı göstermeye çalışınca daha şey oluyor. Bir de inanın şu an ben elime bakamıyorum. Telefonun ekranından bakıyorum. O yüzden biraz karışık oluyor. İnanın çok zor video çekmesi. Bilmiyorum başka insanlar nasıl çekiyor. Ben daha yeni açtım kanalı biliyorsunuz ki. Çoğu şeyi sizinle öğreniyorum zaten. Size mesela crop hırkayı gerçekten ilk defa yapıyorum ben. Hani o yüzden diyemiyorum ki size hani şöyle yapın böyle yapın. Hani sizle beraber her şeyi deneyerek öğreniyorum ben arkadaşlar. Standart bence böylesi daha güzel. Şimdi bu sıramız bitti ve şimdi dediğim gibi 4. sıraya geldik. 4. sırada eksiltmemizi gene aynı şekilde yapacağız. Bu kısım hep böyle gidecek arkadaşlar. Unutmayın. 4 sırada bir eksiltme yapacağız. Bakalım kaç kere yapacağız. Ben de tam olarak bilmiyorum. Dediğim gibi şöyle alıyoruz. Bir kere daha gösteriyorum. Sonra videoya tekrardan bağlanacağız zaten. Şöyle şuradan 2 tane alıyorum. Bir tane ördükten sonra bazıları ilk sırayı örmüyor arkadaşlar. Şimdi ön kısmımız böyle bitti bizim. Şöyle 20 sıra ördüm. 20 sıradan sonra tek tek eksiltmelere başladım. Eksiltmelerim nasıl oldu? Bir daha anlatayım. Burada ilk ipi, ilk şeyim, ilmeğimi <laughs> aldım. Konuşamadım. Ondan sonra 2 tane aldım. Ondan sonra devam ettim. Sonra 4 sıra toplamda. Ondan sonra eksiltmeden sonra 3 sıra gittim. 4. sırada tekrar eksiltme yaptım aynı şekilde. Bu böyle gitti. Bu sıranın sonuna kadar ben bu eksiltmeleri yaptım arkadaşlar. 24 ilmekle başlamıştık. 16 ilmeğim kaldı. Öyle bitirdim arkadaşlar bu sıramı. Şimdi arkamız da hazır gördüğünüz gibi. Önümüz de hazır. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde buraya kadar 20 sıra, yani 8 tane Lastik ördükten <laughs> sonra konuştum inşallah bugün. 8 lastik ördükten sonra arkadaşlar 20 sıra örüyoruz. Aynı şekilde hiçbir şey yapmadan 8 lastik, ondan sonra da 20 sıra örüyoruz ve geliyoruz. Ondan sonra anlatmaya devam edeceğim. Aynı şekilde eksiltmelerim olacak. Sadece eksiltmelerim nasıl olacak? Eksiltmelerimizi baştan yapmıştık ya biz burada. Bu sefer baştan değil de sondan eksilterek yapacağız. Çünkü karşılıklı gelmesi lazım ya onların. O yüzden arkadaşlar şimdi geliyorum hemen. Evet arkadaşlar şimdi 20 sıra ördük ve geldik. Şöyle göstereyim size. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi şöyle yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok sadece. Kameramızı düzeltelim birazcık. Şöyle aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle bir sıra sonuna kadar. Sıra sonunda 3 tane kalıncaya kadar normal düz örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda 3 kalıncaya kadar. Evet, sıra sonunda 3 tane kalınca
Olam.
şöyle.
Benim kabam.
Evet anneciğim. Şöyle arkadaşlar.
O da benim ellerim.
Sıra sonunda 3 tane kalana kadar
Düştü o
böyle devam ediyoruz.
koydu bıraktı. O da benim ellerim.
Aferin senin ellerine. Kaç tane kaldı? Bir saniye bakalım, sıra sonumuzda daha var. Şimdi 4 tane kalmış. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar şu gördüğünüz 2 taneyi beraber alıyoruz. Şu gördüğünüz 2 taneyi beraber alıyoruz. Tamamdır. Bu kadar arkadaşlar. Ama ben onu yanlış mı yaptım? Yok, doğru yaptım galiba. Bir saniye.
Gel.
Böyle alıyoruz arkadaşlar.
Gel.
Şimdi tekrar ters gidiyoruz.
Gel.
Tekrar 3 sıra gidiyoruz. 3 sıra sonra yine aynı işlemi yapıyoruz.
Gel.
Bu sefer sadece efendim anneciğim.
Anneciğim, anneciğim, onu düzeltsene.
Bir saniye anneciğim. Bu sefer sadece aynı işlemi ön baştan değil son sıradan yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişen bir şey yok. Bu şekilde bu sıramızı böyle tamamlıyoruz eksiltmeler yaparak.
Anne düzelt, düzelt.
Ben toplamda 6 tane eksiltme yaptım. Sonra da
Düzelt beni.
50 sıra yapmıştım zaten. 50 uzunluğu 50 50 idi. 50 uzunluğu 50'ye gelinceye kadar, uzunluğu 50 ilmek oluncaya kadar eksiltmelerimi yaptım.
Anne, anneyi düzeltsene.
Bu şekilde 6 tane eksiltmem oldu.
Anneyi düzelt.
Evet anneciğim.
Anneyi düzelt.
Bunlardan sonra kola geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 40 ilmekten 8 sıra lastik yaptık. Ondan sonra da ben uzunluğa bakarak örüyorum arkadaşlar. Hani deneyerek çocuktan. Hani 40 ilmekten yaptım. 43 sıra yaptım. 43 sıra şöyle kolunu yaptım. Şöyle tabii ki de birazdan kıvrılacak. Şöyle bakalım. Kıvrılacak. Ondan sonra hani şöyle şu boyutta bir şey olacak arkadaşlar. Gayet 6 yaşındaki bir çocuğa uygun gibi geldi bana. Yine de siz mesela çocuğunuzun kol boyutuna göre. Çünkü yaş sınırlandırması bence gerçekten çok saçma arkadaşlar. Çünkü herkesin yaşı ayrı, boyutları ayrı. Çocuklarda çok fark ediliyor, farklılık gösteriyor. O yüzden kendi isteğinize göre, kendi şeyinize göre, buna ne olmuş acaba? Ah Nisa, ah. Neyse, kendi isteğinize göre, kendi bakış açınıza göre, kendi göz kararınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Şimdi ben birinci kolu yaptım. İkinci kolu da <laughs> yaptıktan sonra efendim anneciğim. Benim güzel kızım benim yanıma geldi. Oh annem. Şimdi ikinci kolu da yaptıktan sonra arkadaşlar kenar işlemlerimiz olacak. Kenar işlemlerimizde neler olacak size onları göstereceğim. Şöyle arkasını da göstereyim size. Arkadan da şöyle bunların dikimleri olacak. Çiçeklerimi zaten hazırlamıştım biliyorsunuz gibi önceki videoda. Çiçeklerimi takacağım. Şöyle güzel bir kol yaptık. Bu arada kollarda arkadaşlar normalde ceket örmelerinde kollarda hani kol kısımlarında eksiltmeler olur ama bu ceket hırka modelinde asla eksiltme yok. Dümdüz düz sıra 43 sıra ördük arkadaşlar. Bu kadar yani. Ben de bilmiyorum niye olmadığını. Şöyle 43 sıra ördük. Yani 8 ilmek ters düz lastik haricinde 43 sıra ördük arkadaşlar. Bunu da unutmayalım lütfen. Hepsi bir 43 sıra değil. Şuradan şurası 43 sıra arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan şu kısımları dikeceğiz. Ondan sonra da buralardan arkadaşlar buradan başlayıp şöyle döndürüp şöyle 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 döndürüp şuralarda tığla ilmek çıkartacağız ve oralara da lastik yapacağız. Önce şu dikme işlemini halledelim. Ben ipimi çıkartmıştım. Şöyle şunu şöyle çevirelim. Şunu da şöyle yapalım. Şuralar halletsek yeterli. Hoş geldin anneciğim. Görüldüğü üzere şöyle arkadaşlar dikme işlemine başlayalım. Bu arada kollarımızı da bitirdik biz. Kollarımıza herhangi bir işlem uygulamayacağız artık. Direkt onları da sonra dikeceğiz işimiz bittikten sonra. Evet arkadaşlar şöyle dikiyoruz şunu. Şöyle. Böyle yapalım. Bunlar da bittikten sonra arkadaşlar
Bu
Evet, ben Nisa'ya getireceğim. Nisa'nın da kanalına biz video çekiyoruz. Bizim kanalımızda da video çekiyoruz. Bütün günümüz bizim video çekerek geçiyor sanırım. Ay Allah'ım ya. Öyle yani arkadaşlar. Aslında bu crop hırka var ya, gerçekten çok basit bir şeymiş arkadaşlar. O kadar da göründüğü kadar zor bir şey değil. Ve gerçekten de 5-10 dakika hani şu önü 5-10 dakikada bile bitirebiliyorsunuz. O kadar az ilmekle oluyor. Evet, şunu diktik arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi öbür tarafa da uygulayacağım. Ondan sonra arkadaşlar şuralardan ilmek çıkartma kısmına geldim. Evet arkadaşlar, şimdi buralardan dikme işlemimi tamamladım. Şu iki böyle yelek gibi oldu. Tabii altlarını daha dikmedik. Şimdi arkadaşlar şuradan ilmek çıkartmaya başlayacağız. İlmekleri çıkartacağız ve böyle bak şu sıradan şöyle uzunlamasına şöyle şu yakayı da alaraktan şöyle öbür yeleğimizin öbür kısmına gelene kadar ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Ben size şimdi hemen onu nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Ondan sonra tabii ki de yine standart ördükten sonra sizlerle birlikte oluyoruz. Bakın size Niloya müziğiyle de eşlik ediyoruz. Çünkü Nisa standart Niloya izliyor. Sabah uyandık. Şöyle arkadaşlar şuralardan şöyle tam olarak gördüğünüz gibi şöyle alıyoruz. Şöyle alıyoruz. Tekrar şöyle alıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan yine gösteriyorum. Ondan sonra yine artık siz bildiğiniz gibi ben gösterdiğim üzere yaparsınız arkadaşlar. Şöyle çıkartıyorum. Bu sırayı bitirince, yani buraları düz bitirene kadar bu işlemimiz bu şekilde böyle devam edecek arkadaşlar. Şöyle alıyorum ki biraz daha dik dursun. İçine gömülmesin. Şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar ben zaten bunları sıra geçtikçe böyle burayı kaplamadan direkt şişlere geçireceğim tekrardan. Bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu işlemden sonra tekrar sizlerle görüşmek üzere.
Anne.
Arkadaşlar şimdi ben 4 sıra lastik ördüm. Bu baştan sona kadar dediğim hizada arkadaşlar. Şimdi ise düğmelerimiz için delik oluşturacağız. Düğmelerimizi geçirmek için. Şimdi gene şöyle lastiğimize devam ediyoruz. Ben ilk ilmeğimi bir saniye şöyle şunu da yapalım arkadaşlar. Şöyle yaptık şimdi, tamam mı?
Atmayı.
Şimdi şuradan bir tane daha alalım. Burası doğru muydu? Bir dakika. Bu öne kaydırmam gerekiyor değil mi? Tamam. Önden bir tane daha aldıktan sonra arkadaşlar şöyle. Şimdi şuradan arkadaşlar atlatıyoruz.
Bir arkadaşlar bir tane kestik.
Zamanı.
Şimdi bir tane daha keseceğiz.
Zamanı bitti.
Şöyle bir tane daha keselim. Efendim anneciğim.
O zamanı bitti.
Şöyle bir tane daha görüldüğü gibi kesiyoruz arkadaşlar.
Zamanı bitti. Yemek zamanı, zamanı bitti.
Kestikten sonra hemen şöyle bakın. Parmağımı şöyle yapıyorum ve kestiğim ilmekler yerine şöyle bir, bir ve bir saniye şöyle görün. İki tane tekrar yapıyorum. Oralara gelince tekrar ters düz yapacak. Şimdi arkadaşlar ben 7 sırada iki kere, yani bir kere daha kesme yapacağım. 7 sırada iki tane kesme. Arkadaşlar şöyle anlatayım size. Şurada iki tane kesme işlemimiz oldu. Ondan sonra iki tane arttırma işlemimiz oldu. Yani kestiğimizi bununla tamamladık. Şimdi oraya gelince zaten oradan giderken tekrar oraları bir ters bir düz olarak aynı şekilde hiç eksiltme yapmadan devam edeceğiz. Sonra 7 sıra gittikten sonra tekrar 2 tane keseceğiz. Tekrar 2 tane arttıracağız. Sonra 7 sıra ilmek gittikten sonra tekrar 2 tane kesip 2 tane arttıracağız. Ben 3 tane düğme yapacağım arkadaşlar. Ve bu sıramız 8 sıra olduktan sonra çiçeklerimizi arkadaşlar. Şimdi ceketimizi diktik. Şöyle şeylerini yaptık. Buraya düğmeler gelecek. 3 tane şurada düğmelerimize delik açtığımız yerler var. 3 tane. Buraya kadar yapmıştım. Ben size söyledim zaten. Ondan sonra şimdi arkadaşlar çiçeklerimizi üzerlerine dikme zamanı. Bakalım. Böyle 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 diktikten sonra sizlerle gene buluşacağız. Dikme işlemi zaten biliyorsunuz ki normal arkadan böyle şu iplerden olabilir, yeni iplerinizden olabilir, fark etmez. Dikme işlemimiz bittikten sonra, çünkü uzun sürüyor arkadaşlar, hiç gerek yok. Şöyle ben size göstereyim. Dikme işlemi bittikten sonra tekrar sizlerle olacağım. Tadam, bitti arkadaşlar, yaşasın. İlk defa crop hırka deneyimim gayet güzel oldu bence. Şuraya bir 3 tane düğme alacağım. Şu an size çekeyim diye şey yapamadım, gitmedim daha almaya. Şöyle kollarını da yaptık.
Anne.
Her yerini yaptık. Arkalarını yapmadım ben. Çünkü arkalarında çocuk açarım anneciğim.
Anne açar mısın?
Çocuk için olduğu için arkadan bir de hani rahatsız olur diye gayet böyle arkası dümdüz kaldı. Önleri böyle oldu arkadaşlar. Biz çok sevdik. Dediğim gibi biz 5-6 yaş diye başladık ama bence bu tam 5 yaşa göre oldu ya da 4, 4,5-5 yaşa göre bilmiyorum. Ölçüler bence o yönde. Yine siz göz kararı yapmanız gerek arkadaşlar. İnanın hani arkadaşlar siz kendi göz kararınızla kendinizin çocuğunuzun ölçüsüne göre yapın. Çünkü arada zaten 2 yaş yani benim verdiğim ilmekler arasında 1-2 ilmek, 3-4 ilmek, hani bu sizin tamamen göz kararınıza kalmış bir şey. Siz karar veriyorsunuz arkadaşlar. Biz çok değişik, çok farklı bir projelerle karşınızda olacağız. İnşallah becerebiliriz. Bakalım çok yakında sizlerle çok farklı projelerle buluşacağız. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, bize destek olmayı unutmayın. Çok yeni kanalız. Ya yardımınıza, sevginize ihtiyacımız var. Hoşça kalın.